Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Havza Genelgesi'yle devam ediyoruz. E, Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktıktan sonra e, daha güvenli olarak gördüğü Havza'ya gidiyor ve burada bir genelge yayınlıyor. Aynı zamanda bu e, milli mücadelemizin ilk genelgesidir. Genelge dediğimiz şey arkadaşlar bir e, şey bütünü, yani bir bildiri bütünü ya da bildiri olarak da algılayabilirsiniz. Şimdi burada özellikle şunu anlayacaksınız. Ezber yapmayacağız. iki üç kelimeyle e, yola çıkacağız ve anlayacağız arkadaşlar. Bir kere protesto mitingi ifadesini mutlaka göreceğim. Yani Mustafa Kemal Atatürk özetle insanlara diyecek ki burada işgallere sessiz kalmayın. Hiçbir şey yapamıyorsanız bile en azından sesinizi çıkartın, miting yapın, protesto gösterileri yapın. İşgallere sessiz kalmayacağımızı ve bunu kabul etmeyeceğimizi e, işgalci devletlere hissettirin diyor. Ve telgraflar gönderiyor. Aslında özü bu. Yani insanları neye davet ediyor arkadaşlar? Tepki göstermeye davet ediyor. Ve milli bilinç uyandırmaya çalışıyor. Hemen yazalım. Sorularda geliyor. Milli bilinç uyandırılmaya çalışıldı. Yani ne oluşturuyoruz burada? Milli bir bilinç oluşturuyoruz diyebiliriz. Şimdi burada bir e, şeyi var. Özellikle e, uyarısı var Mustafa Kemal Atatürk'ün. Diyor ki biz miting düzenleyeceğiz ama kesinlikle azınlıklara herhangi bir saldırı falan yapmayacağız. Neden? Hatırlayalım. Bizim Mondros'un kaçıncı maddesi vardı arkadaşlar? Yedinci maddesi vardı değil mi? Yedinci maddesini hatırlayalım. Diyordu ki bize eğer itilaf devletleri herhangi bir yerde bir karışıklık görürse orayı ne yapacak? İşgal edecek. İşte biz bundan çekiniyoruz. Yani yeter ki herhangi bir azınlığa dokunmayalım. Kendimiz sessizce mitingimizi gerçekleştirelim ve evlerimize dağılalım. Eğer biz azınlıklara dokunursak doğal olarak o bölge ne yapılabilir? İşgal edilebilir. Bunun korkusu var. Bundan dolayı bir uyarı niteliğinde böyle bir şey yapılmış. Bu da e, mantıklı bir şekilde aklımızda dursun. Yani bunun nedeni sorulabilir. Yorum olduğu için, biz de yorum odaklı gittiğimiz için dikkat etmemiz lazım. Şimdi Havza Genelgesi'nde Mustafa Kemal Atatürk e, neyi e, uyandırdı dedik? Ulusal direniş bilincini uyandırdı. Yani insanlara aslında açıkça dedi ki tepki göstereceğiz, sessiz kalmayacağız dedi. Bunun için ne yaptı? E, bu genelgeyi yayınlamış oldu. Daha sonrasında nereye geçiyor Mustafa Kemal Atatürk? Amasya'ya geçiyor. Amasya Genelgesi bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü bir cümle gelecek aklımıza. Burada bizim Kurtuluş Savaşı'mızın amacı, gerekçesi ve yöntemi belirlenmiştir. İlk cümlem bu olmalı. Hemen şurada yazıyor arkadaşlar bir yerde. Ee, ya da biz e, kaydedelim. Kurtuluş Savaşı'nın amacı yazalım buraya. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, amacı, yöntemi ve gerekçesi. Ve gerekçesi belirlendi.
Belirlenmiş oldu diyelim. Hemen devam edelim. Burada tek tek bakacağız. Cümlemiz şu: vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Vatanın bütünlüğünü, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın niye mi, yani amacımız ne bizim milli mücadeledeki amacımız? Çünkü bütünlüğümüz ve bağımsızlığımız tehlikede. Bakın amacını buradan e, aldık. Mutlaka soru gelme potansiyeli olan bir bölge olduğu için böyle tek tek gitmemizde yarar var. Milli mücadelemizin amacını gösterdi. Aslında bu biraz Türkçe kabiliyeti gibi düşünebiliriz. Yani ne söylüyor bize cümle, onu anlamamız lazım. Peki e, gerekçemiz ne olacak? Gerekçemiz şu: İstanbul hükümeti kendi görevlerini yerine getiremiyor. Doğal olarak bizim bir şeyler yapmamız lazım. Gerekçemiz bu. Peki nasıl olacak? Yöntemimiz ne olacak diye sorarsak yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Yani bu ülke kurtulacak ama kimin sayesinde kurtulacak? Milletin sayesinde kurtulacak mantığı var. İşte burada da yöntemden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bahsediyoruz. Bir yorum yapmamız gerekecek. Milletin azim ve kararı ifadesi bana neyi gösteriyor? Milli egemenlik kavramını gösteriyor arkadaşlar. Yani aslında egemen kim olacak? Ne denilmeye çalışıyor? Egemen millet olacak. Bunu söylem, söylemeye çalışıyorlar baktığımızda. Yani millet egemenliğinin e, böyle alttan alttan işlenildiğini bize ne yapıyor? Gösteriyor bu cümle. Bunu bu şekilde algılamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki milletin durumunu saptamak ve sesini dünyaya duyurmak için her türlü etkiden, e, denetimden uzak milli bir kurulun varlığı. Burada milli kuruldan bahsettiği şey temsil heyetidir. Temsil heyeti Kurtuluş Savaşı'nı kontrol eden, düzenleyen heyettir ve Erzurum Kongresi'nde e, oluşturulacak. Bir de Sivas'ta bir kongreden bahsediyor. Aslında hangi kongreden bahsedilmiş? Sivas Kongresi'nden bahsedilmiş. Soru bize genellikle A Y T'de çıkar. T Y T sorusu olarak değil. Ama hani Sivas Kongresi'nin toplanacağı ilk olarak nerede belirlendi diye bir şey sorarlarsa Amasya Genelgesi diyebiliriz buna. Şimdi bir de e, bu Amasya Genelgesi'ni yapacağız ama bu gizli olacak deniliyor. Yani hani bu bir sır gibi, milli bir sır gibi saklayacaksınız ve her bölgeden temsilci gelecek mantığı var. E, bunu da söylüyor genel olarak Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Ve sır olmuyor çünkü Sivas Kongresi'nin toplanacağının bilgisi geliyor maalesef İstanbul Hükümeti tarafından. Şimdi geldik. Bu cümle zaten benim yazdığım cümle. Şununla eşdeğer cümle. Bunu mutlaka bilmemiz gerekecek. Burada milli mücadelenin arkadaşlar Türk inkılabının ve mücadelenin ihtilal safhası başlanmıştır. Yani şunu demeye çalışılıyor. Halk hareketi gibi düşünebilirsiniz. Halk işgallere karşı ne yapılmaya çalışıldı? E, tepki verilmesi için ayaklandırılmaya çalışıldı. Bir ihtilal belgesidir diyebiliriz. Şimdi Şu cep notu çok önemli. Şöyle temizleyelim. Şimdi bu e, cep notunda şunu söylüyor. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir resmi görevi var ama Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi görevinin dışına çıktı. İşte bundan dolayı Mustafa Kemal Atatürk'ü zaten bir kere çağırdılar İstanbul'a Havza Genelgesi'nden sonra. Mustafa Kemal Atatürk gitmedi. Gitmeyince arkadaşlar Amasya Genelgesi'nden sonra bir daha çağırdılar. Bunun üzere, üzerine Mustafa Kemal Atatürk askerlikten ne yaptı? İstifa etti. Yani artık nasıl devam ediyor? Sivil olarak devam ediyor arkadaşlar. Burada bir cümlesi var. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki sineyi millete döndüm. Yani ben kime güveniyorum diyor, millete güveniyorum diyor. İşte bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nda Türk halkı kimi lider olarak kabul edecek? Mustafa Kemal Atatürk'ü lider olarak kabul edecek. Mustafa Kemal Atatürk de zaten benim dayandığım güç millettir diyor. Yani ben askerlikte veya herhangi bir e, rütbede, yetkide gözüm yok. Ben e, sırtımı kime dayanacağım? Millete dayanacağım ve yüzümü de millete dönüyorum diyor. Bundan sonra da milli mücadele sivil olarak devam ediyor. O zaman sivil olarak gittiği ilk kongre hangi kongre olacak? Erzurum Kongresi olacak arkadaşlar. Şimdi Erzurum Kongresi için şu cümleyi bilmemiz lazım. Toplanış bakımından bölgesel, toplanış bakımından bölgesel. Yani şu demek bu, sadece bölgeyi konuşacağım. Peki Erzurum doğuda, doğu bölgesini konuşacağım. E peki doğuda neyi konuşabilirim? Doğuda en büyük problem ne? Ermeni sorunu. O zaman Ermenileri konuşacağım. Ermeni meselesini konuşacağım. Ama aması var arkadaşlar. Aldığı kararlar bakımından nedir? Ulusaldır. Ulusaldır. Yani şu demek. Oturdum, amacım nereye konuşmak? Doğu bölgesini konuşmak. Ama bir bakmışım ki aldığım kararlar nereye ilgilendiriyor? Tüm yurdu ilgilendiriyor. Olay tamamen bu. Şimdi doğuda olduğu için Doğu Anadolu'daki Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından toplanacak. Bir de Trabzon, Rumlara karşı, hani Trabzon'da bizim yararlı bir cemiyetimiz vardı ya, Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, o da geliyor, onu da bilelim. Bunlar oturuyorlar ve diyorlar ki biz Doğu'yu konuşalım. Ama bakalım nelerden bahsetmişler. Şimdi milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bir kere ilk kez neyden bahsedildi? Milli sınırlardan bahsedildi. Bunu bileceğiz. Şu demek arkadaşlar, ilk kez milli sınırlardan bahsedildi. Bu şu demek, yani vatan bir bütündür diyor. Bu da zaten bizim ulusal bir kongre olduğunu bize ne yapar? Gösterir. Çünkü tüm yurttan bahsediyorum. Tüm milli sınırlar, tüm sınırımızdan, tüm yurttan e, bahsettiğim için bunu alacağım. Sonra ikinci maddede her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet birlik olarak kendisini müdafaa ve mukavemet etmelidir diyor. Yani işgallere karşı milli olarak hareket etmelisiniz diyor burada Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi burada e, diğer cümlelerde vatanın e, bütünlüğünü korunması için İstanbul hükümeti yer, yetersiz kaldı deniliyor. Bakın ilk kez neyden bahsediliyor? Geçici bir hükümetten bahsediliyor. Aslında bu İstanbul hükümetine karşı oluşturulmuş en büyük tepki midir? Evet. Yani yeni bir hükümet kurabilirim, ayağını denk al denilmenin başka bir yöntemi gibi düşünebiliriz. Şimdi geldik Kuvayi Milliye'yi etkin milli iradeyi hakim kılmak, kılmak esastır. Çok itinayla izlememiz ya da idrak etmemiz gerekiyor. Milli irade dediği şey milli egemenliktir. O zaman hemen yorum yapıyorum. Diyorum ki Erzurum Kongresi'nde de hangi kavramdan bahsettik? Milli egemenlik kavramından bahsettik. Peki burada manda ve himaye kabul edilemez deniliyor ya, yani başka bir devletin himayesine girmeyeceğim. Peki bu bana neyi gösteriyor? Bu da bana milli bağımsızlığı gösteriyor. O zaman Erzurum Kongresi'nde hem milli bağımsızlık hem milli egemenlikten bahsedilmiştir diyebilir miyim? Derim. Ve ilk kez reddediliyor arkadaşlar. Yani demek ki hala Amerika mandası veya İngiliz mandasını isteyen kesim var. Bunu buradan da anlayabiliriz. Sonra e, önemli olanlara bakalım. E, ulusal güçler padişahlık ve halifelik makamı kurtarılacaktır. Yani e, halife ve e, padişahın ne olacağını da yine biz karar vereceğiz deniliyor. Ve burada da e, önemli olarak şu cümle dikkatimizi çekiyor. Bir heyet oluşturuldu. Ne heyeti? Temsil heyeti. Kaç kişiden oluşuyor? dokuz kişiden oluşuyor. Kim başkan? Mustafa Kemal Atatürk. Ama bu temsil heyeti sadece kimden sorumludur? Sadece Doğu bölgesinden sorumludur arkadaşlar. Dikkat, dikkat. Yani bu bölge, yani bu e, heyet sadece neyle alakalı kararlar alabilir? Doğu ile ilgili kararlar alabilir. Peki bu bizim ulusal olduğunu mu gösterir yoksa bölgesel olduğunu mu gösterir? Bölgesel olduğunu gösterir. E, bilelim bunu da. Şimdi geldik asıl önemli Sivas Kongresi'ne. Aslında Sivas Kongresi'ni oluşturan bir Erzurum Kongresi'dir, bir de Amasya e, genelgeleridir. Ama Sivas Kongresi toparlaması açısından önemli. Bir kere tamamen nasıl bir kongre olduğunu bileceğim, ulusal. Yani bu Erzurum gibi işte toplanış bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımından ulusaldır diye bir şey söz konusu değil. Bu tamamen ulusal. Tamamen ulusla ilgili kararlar alınacak. Birincisi bunu bilmem lazım. İkincisi, Sivas Kongresi'ni engellemek istediler mi? Evet. Sivas Kongresi'ne katılan üyelerin sayısı Erzurum'dan daha azdır. Neden? Çünkü İstanbul hükümeti e, engelliyor. İşte şehirlerin e, girişlerini çıkışlarını kapatıyor. Sonra iki kişi, Ali Galip yazıyorum buraya, Sivas valisi, bir de Muhittin.
Paşa. Bu da Ankara valisi arkadaşlar. Bu iki kişiyi görevlendiriyor. Diyor ki siz bu kongrenin toplanmasını engelleyin diyor. Ama maalesef Sivas Kongresi'nin toplanması engellenemiyor ve toplanıyor kongre. Kongre toplanıyor ve tüm yurdu ilgilendiren kararlar alıyor. Bakalım neler yapılmış. Şimdi Erzurum Kongresi'ndeki kararlar geçerli. Yani onları da tekrar etmemize gerek yok. Hepsini kabul ediyoruz diyor, diyorlar. Yıldızlı bir bilgi. Şimdi direniş cemiyetleri birleştirildi. Adına ne dedik? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Şimdi bu bana nasıl bir kongre olduğunu gösterdi, bu kongrenin ulusal olduğunu gösterdi. Zaten bana yorum yaptırır soruda. Der ki aşağıdakilerden hangisi veya yukarıdakilerden hangisi Sivas Kongresi'nin ulusal bir kongre olduğunu gösterir der. Ne diyeceğiz? Mesela bu söylenebilir. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Yani bu cemiyetler sadece kendi bölgelerini değil tüm yurdu kurtaracaklar denildiği için ne diyeceğiz? Ulusaldır diyeceğiz. Geldik önemli yıldızlı ikinci bir bilgimize. O da temsil heyetinin yetkileri artık tüm yurdu kapsayacaktır deniliyor. Bu da ulusal olduğunu gösterir arkadaşlar. Hatırlayın daha demin ne yazdık Erzurum Kongresi'nde? Temsil heyeti sadece neyden sorumludur dedim? Doğudan dedim Erzurum Kongresi'nde. Ama Sivas'ta ne oldu? Yetkileri genişletildi. Çok önemli, dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra geldik Mebusan Meclisi'nin toplanmasına çalışılacaktır. Yani diyoruz ki Osmanlı Devleti bir meclis kursun. Bu mecliste karar alalım, bu mecliste beraberce hareket edelim mantığı var. Sonra manda ve himaye kabul edilmeyecektir. Arkadaşlar manda ve himaye son kez reddedildi. Yani hala mesela Halide Edip Adıvar da bir müddet manda ve himayeyi savunmuştur. Ve hala manda ve himayeyi savunmak isteyenler var. Bunları kesin olarak reddediyor Mustafa Kemal Atatürk. Artık ben manda ve himaye kelimesini duymak istemiyorum diyor. Bir de şu, şunu da bilelim ekstra. Ee, Sivas Kongresi'nin başkanlığı sorunu var. Mustafa Kemal Atatürk'ün başkan olmasını istemeyen gruplar var. Oy birliğiyle değil de oy çokluğuyla Mustafa Kemal Atatürk buraya başkan olacak. Bunu da yine bilelim. Sonra devam ettiğimizde özellikle mesela şunu algılamamız lazım, bilmemiz lazım. Milli mücadele tek merkezden yönetiliyor. Çünkü tüm cemiyetler birleştirildi. Artık her şey bütünleştirildi. Tüm devletin tüm yurdu ile ilgili kararlar aldık. Doğal olarak bu bize neyi gösterecek? E, mücadele tek merkezden yönetiliyor e, mantığını gösterecek. Şimdi bir başka bilgi, burada bir gazeteden bahsedeceğim. Ne? İrade-i Milliye Gazetesi. Burada e, halkı bilgilendirmek amaçlı arkadaşlar. Ve kamuoyu oluşturmak. Kamuoyu oluşturmak ne demek? İnsanları belli bir amaç etrafında toparlamak demek. Onu da yazalım. Kamuoyu oluşturmak.
Ve bu gazeteyle beraber hani yapılan gelişmeler, yaşanan gelişmeler halka da ne yapılıyor? Bilgisine dahil ediliyor, sunuluyor. Bu açıdan önemli. Şimdi çok önemli bir e, bilgi daha. Şu ikisini birleştireceğiz. Şimdi Ali Fuat Cebesoy var. Bu komutanı biz Batı cephesine Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz eğer birine bir görev veriyorsak, yani hani eğer sen şuraya git, sen şuraya git diyorsak biz yürütme yetkisini kullanmışız demektir. Eğer biz yürütme yetkisini de kullanıyorsak nasıl hareket etmişizdir? Hükümet gibi hareket etmişizdir. O zaman ne diyeceğiz yorumda? Diyeceğiz ki yürütme yetkisi kullanıldı. Bu da temsil heyetinin kullanıldı. Bu da temsil heyetinin ne olduğunu gösterir? Hükümet gibi çalıştığını gösterir. Hükümet gibi çalıştığını ne yaptı arkadaşlar? Gösterdi diyelim. Bu da önemli bir yorum bilgisi bizim açımızdan. Şimdi burada da bir e, yine madde var. Çok fazla madde var arkadaşlar kongrelerde ama yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi bu Sivas Kongresi'ni engellemek isteyen bir hükümet var. Damat Ferit Paşa hükümeti. E tabi engelleyemeyince ne yapmak zorunda kalmıştır? İstifa etmek zorunda kalmıştır. Aslında buna biz iyi yol, yoldan bakabiliriz. Neden derseniz çünkü onun yerine Ali Rıza Paşa hükümeti geldi. Ali Rıza Paşa hükümeti bizim için daha önemli. Gülücük koyabiliriz. Şöyle koyalım gülücük. <laughs> Artık idare edin arkadaşlar. Gülücük koyduk burada da çünkü niye? Milli mücadeleye ılımlı baktı. Yani e, Anadolu Hareketi'ne destek verecek. Zaten onun başa gelmesiyle beraber temsil heyeti gidip İstanbul hükümetiyle ne yapacak? Konuşacak. Peki bir görüşme yapacak, konuşacaklar. Peki e, Damat Ferit Paşa'ya karşı temsil heyeti ne olmuş oldu? Başarı kazanmış oldu. O zaman şunu da söyleyebilir miyiz? Temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı ilk başarısıdır, ilk siyasi başarısıdır diyebilir miyiz? Deriz. Bunu da not edin ee, arkadaşlar. Sizin işinize yarayacaktır. Şimdi buradan sonra geliyoruz neye? Amasya görüşmelerine. Şimdi ilk olarak şunu bileceğiz. Buna geçmeyeceğiz ama Amasya görüşmelerinde e, etkili olan kişi kim? E, Ali Rıza Paşa hükümeti. Daha demin de söyledik, ılımlı yaklaşmıştır dedik. İşte onun bu ılımlı yaklaşmasıyla beraber hangi görüşmeler yaşanacak? E, Amasya görüşmeleri yaşanacak diyelim. Bir daha tekrar ediyorum, unutmayalım. Burada e, Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmiş olması temsil heyetinin bir başarısıdır diyelim.